Herkese kanalımdan merhabalar. Bugün sizlerle beraber okul öncesi etkinliklerinde çok kullanılan bir hikaye anlatım tekniği yapacağız. Hikaye anlatım tekniklerini çok sevdiniz ve bununla ilgili farklı farklı hikaye anlatım tekniklerinin uygun olacağını düşündüm. Öncelikle şimşek kart tekniği yapacağız bugün. Şimşek kart tekniği biliyorsunuz ki okul öncesi kurumlarında hikaye okurken kitaplar bize dönük oluyor ve çocuklar kitabın içeriğindeki resimleri göremiyorlar. Hikaye kitabının resimleri ve yazıları bize dönük oluyor ve çocuklar sadece kapakları görüyorlar. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Resimleri onların göreceği hizaya alıp arkasında da yazıları bizim okuyacağımız bir teknik yapabiliriz. E, Pazen tahta bunun bir örneğiydi. Şimdi bugün de şimşek kart tekniğini yapacağız ve çok oldukça basit olacak bu. E, öncelikle ihtiyacımız olan şeyler bir tane çeyrek karton, e, bir tane cetvel ve sadece kalem ve elektrik bandını kullanacağız. E, içindeki hikayeleri de istediğiniz gibi hikaye düzenle, düzenleyebilirsiniz. Kendiniz de hikaye oluşturabilirsiniz. Size ben kendi yaptığım hikayelerden birkaç tane örnek vereceğim. Öncelikle şimşek kartımızı ölçüyoruz. Yani ben size tam ölçüsünü de vereceğim. Benim daha önce yaptığım şimşek kart üzerinden gideceğiz. Ve ben size ölçülerini hem burada videoda hem de aşağıda açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi öncelikle ihtiyacımız olan kartonun büyüklüğü yirmi beş santim boyu olacak. otuz üç santim de eni olacak. Yani bu şimşek kartın ölçüleri yirmi beşe otuz üç. Daha sonra işte şu gördüğünüz üçgenler var ya, bu üçgenlerden kenarlarına dört tane yapacağız. Yani bunun amacı ne? Göstereyim hemen. Hikayeyi şöyle bu üçgen, üçgenlerin içine koyuyoruz ve daha sonra farklı hikayelerde de kullanabiliyoruz. Şimdi bunu keseceğiz. Şimdi kesebilirim. Siz bu noktada e, falçatayı da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çoğu bitti, azı kaldı. Şimdi şu üçgenlerin ölçüsüne bir bakalım. yediye yedi.
Gördüğünüz gibi yediye yedi tam dört tane böyle ikizkenar üçgen oluşturacağım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi işte dört tane üçgenim de hazır. Şimdi sıra geldi elektrik bandını bu esnada kullanmaya. Şimdi elektrik bandıyla ne yapacağız? Yapmamız gereken şey şöyle dört tane üçgen elde ettik. İkizkenar yedi santimlik. Daha sonra bu üçgen kenarların şöyle gördüğünüz gibi uzun kenarını bantlamak siyah bantla. Şöyle bir, biraz kesiyorsunuz siyah banttan ve bu şekilde üçgenimizin uzun kenarını bantlıyoruz. Evet, şimdi yapmamız gereken işleme geliyoruz sıra. Şöyle ayarlıyoruz hepsini ve bir tane bant çıkarıyoruz ve e, bantımızdan kenarlarına yetecek şekilde iyice böyle sabitleyerek yapıştırıyoruz bandımızı. Evet, neredeyse şimşek kartımızın yüzde seksenini tamamlamış olduk. Ee, şimdi geriye sadece tek bir işlem kalıyor. Her bir üçgeni doldurmak. Şimdi başlıyorum. Daha önceden kestiğim bantlarımı tek tek yapıştırıyorum.
Ve işte gördüğünüz gibi şimşek kartım hazır. Aslında e, ne kadar basit olduğunu siz de gördünüz. Yani hazırlamam yarım saatimi bile almadı. E, malzemelerinizle birlikte siz de çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. E, şimdi ben size e, benim yaptığım, kendi üretmiş olduğum altında ve üstünde kavramlarım için e, hikayemi göstereceğim. Öncelikle bu, bu hikayede sadece altında ve üstünde kavramı değil, herhangi bir sayı kavramı da yapacaksanız kullanabilirsiniz. E, bu benim kendi yapmış olduğum bir hikaye. Çizimler de bana ait. E, ne yapıyorum? E, mesela altında üstünde kavramını bugün öğreteceğim. Ve hemen alıyorum bu hikayemi. Şöyle kenarlarından içeriye sokarak bu şekilde bir hikaye kartı hazırlıyorum. Aslında çok amaçlı, yani gerçekten pazen tahta gibi her yerde kullanabileceğiniz, her kavramı öğretebileceğiniz hikayeler. Çocuklara anlatırken arka tarafında da aynı zamanda hikayeyi siz okuyorsunuz ve çocuklar da resmi görmüş oluyorlar. Böylelikle hem süreden tasarruf hem de dikkatlerin dağılmaması için çok çok güzel bir materyal hazırlamış oluyorsunuz. Bir tane daha kağıdım var. Şöyle ve benim daha önceden yapmış olduğum hikayelerim de var. Hepsini tek tek göstereceğim. Şimdilik şöyle altında ve üstünde kavramı. Normal bir kuş gördüğünüz gibi. Kendiniz üretiyorsunuz her bir detayı veya hikaye kitabından kopya kağıdıyla resimde çizebilirsiniz. Sonra kuşumuz ağacın altına geliyor. İşte ağaç kavramı da verirsiniz içinde. İşte ne yaparsınız burada? Elmaları ağacın üstünde kaç tane elma vardı diye değerlendirme soruları olarak da kullanabilirsiniz. Tabii hikayede anlatırken. Tek tek çocuklarla da sayabilirsiniz. Daha sonra kuş ağacın üstüne geliyor ve gördüğünüz gibi ağacın üstünde uçuyor. Bu benim bir kavramıma ait hikayemdi. Bir de diğer bir kavramım var. Sabah, öğle ve akşam. Bakın gördüğünüz gibi bütün çizimler bana ait. Sabah ne yapılıyor, akşam ne yapılıyor, gece ne var? Çok fazla kağıdı doldurmadan dikkat edilmesi gereken yerlere, odaklanması gereken yerlere odaklayabilirsiniz. İşte burada güneşin birazcık daha böyle yeni doğduğu saatler, burada da tam öğle vakti, tepede olduğu saatler vesaire vesaire. Ay dedemiz var. Ee, bu şekilde de bir etkinlik tasarlayabilirsiniz. Kavramlara yönelik dediğim gibi hikaye kitabı da kullanabilirsiniz. Bakın ben eski hikayemi şöyle Gördüğünüz gibi bu arada arkası da böyle gözüküyor yaptıktan sonra ama çok da önemli değil arkası. Arkasına böyle bir e, hikayemin içindeki metinler sırasıyla hazırladım. Neyi temsil ediyorsa. Bu hikayede e, göstereyim hemen gö- açmışken göstermiş olayım. Bu hikayede müzik aletlerini anlatıyor. E, bu hikayede e, şeyi anlatıyor. Bu, bu hikayemizde e, bir noktanın hikayesini anlatıyor ve noktanın e, değişik şekiller oluşturduğunu gösteriyor. Burada da gene bir hikayemiz var. Şöyle doğa seslerini taklit ediyorlar müzik aletleriyle beraber. Ritim çalışmasında kullanabileceğiniz bir hikaye bu da. Benim etkinliğim bu kadardı. Şöyle kapanışı yapayım. Ben bugün sizlere okul öncesi eğitimde bir farklılık olsun diye e, hikaye anlatım tekniklerinden şimşek kartı anlattım. E, böylelikle çocukların e, ilgisini hikaye üzerinde topluyoruz ve biz anlatırken çocukların başka yere değil de direkt resme odaklanmasını sağladık. Bunu istediğiniz kavramlar için kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve benden istediğiniz farklı içerikler varsa alt kısımda yorumlara bekliyorum. Hepinize şimdilik hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.